Nasıl, Vietnam beğendin mi?
Bize göre bir yerler değil ama güzel. Gezmek için. gezip...
Aksaray'ın adını veriyor mu?
Yok, vermiyor.
Kolu komşu falan.
Yok yok. Vatanımız gibisi yok. Keşke Türkiye'mizde de böyle bir şey olsa. Bazen rahat adım atamıyorsun Türkiye'de. Bir parka yalnız gidemiyorsun. Mesela burada buraya geldiğimde rahat gezebildim. Bak o barlar sokağına da girdik, oraya buraya da girdik. Ama ben Antalya'da ve Bodrum'da girdiğimde bana yadırgılı baktılar. Bizim Türk milletimiz bakıyor.
Şimdi arkadaşlar Vietnam ucuz dediler dedi. Hayat ucuz dediler. Geldik.
Emekli öğretmenim.
Emekli öğretmen.
yirmi günlük taptaze. Öyle bir ucuzluk göremedik. Çıldırıyor. Elinden parayı çekmeye çalışıyorlar. Hile yapıyorlar.
Vallahi yemekleri ben hiç sevmedim. Denildiği kadar da ucuz değilmiş. Vallahi kimsenin gelmesini tavsiye etmem açıkçası.
Bir de doğum günümüz var. Bakalım. Küçük bir. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Biraz biraz şaşır la şöyle yüzünüzü. Aa! Evet.
Çok çok
He.
Ben gerçeksin de şunu alayım.
Dileğini diledin mi? Yıllar sonra benim kanalda yüz binlere ulaşırsa izlersin. Vay be dersin.
Nasıl keseyim ki bunu?
Bence Aa. Evet, kaç yaşına girdiniz beyefendi?
on üç.
on üç. on üç yıl nasıl geçti? Yani neler söylemek istersiniz on üç yaşındaki arkadaşlara?
Ee, Ali Koç istifa. Tek bunu diyorum.
Ali Koç istifa mı?
Evet.
Şimdi on üç yaşındaki çocuklara, yok çocuk dersen artık büyüdün. on iki yaşındaki, on üç yaşındaki insanlara ne gibi bir tavsiye vermek istersin?
Ee, hiçbir şey. Takılsınlar.
<laughs>
Hayatlarını yaşasınlar değil mi oğlum?
Kısa ve öz. <laughs> İyi, güzel.
Okula gitmesinler.
Ay. Sen kaç yaşındasın?
on iki.
on iki.
Evet.
Ha, o mu daha büyük, sen mi daha büyüksün?
Bekir daha büyük.
Çünkü on üç yaşında.
Evet.
<laughs> Sen kaç yaşındasın?
on.
on. Peki on yaşındaki çocuklara ne söylemek istersin? Seni izleyen.
Bilmiyorum.
Hayalin ne?
Nasıl?
İleride ne olmak istiyorsun? Hayalin ne?
Pil, hostes veya diş doktoru.
Hostes veya diş doktoru. Tamam, ileride tekrar bu soruyu soracağım sana. <laughs> Sen ileride ne olmak istiyorsun? Hayalin ne?
Oyuncu olmak.
Oyuncu olmak. Oo.
Gel canım.
Sen ileride ne olmak istiyorsun?
Bilmiyorum.
O hiçbir şey bilmiyorum.
Ne olursa.
Futbolcu olmayacak mıymışsın sen?
Bilmiyorum.
Böyle güzel bir aile ortamı. Arkadaşlar şu an bakın Vietnam'dayız. Burası Türkiye değil. Ama tamamen Türkiye'de gibiyiz. Bak mesela çocuklar falan herkes. Sana da geleyim mi? <laughs>
Ne diyeyim?
Hanım neze, hanım neze. <laughs> Sen buralara nerelerden geldin?
Nerelerden geldim? Türkiye'den geldim.
Sen nerelisin abla?
Aksaraylıyım.
Bak Aksaray ablamı görüyor musun?
Evet.
Vietnamlarda.
Evet.
Bunun başlığını da Aksaray ablam Vietnam'da diye yapak.
Aynen.
Nasıl Vietnam beğendin mi?
Güzel. Bize göre bir yerler değil ama güzel.
Ak Aksaray'ın adını veriyor mu?
Gezmek için gezip yok vermiyor.
Kolu komşu falan.
Yok yok.
Yok değil mi?
Sıcakkanlılar, eee, çok seviyorlar birbirlerini. Gurbetçileri de çok seviyorlar ama bizim memleketimizin insanları gibi değil.
Dedikodu yapamayın diye ya.
Yok yok.
Şimdi söyle söyle.
Evet. <laughs> Türk <laughs> Yok yok yapamıyorum de.
Görümcelik falan yapamayın, eltilik yapamayın ya sen bence ondan. Değil mi? <laughs> Türkiye'de olsa evet.
<laughs> Aynen. Türkiye'de olsa e, konu komşu dedikodu hepsi var.
Aynen burada burada işte arkadaşlar gerçekten bak çok güzel Asya'nın insanı çok sıcak ama bizim o taraflar gibi olmuyor maalesef.
Oo ayıp ediyorsun. Aynen. Evet. Çok sıcaklar ama vatanımız gibisi yok.
Aynen öyle.
Aynen.
Oranın yemekleri falan
İşte oranın yemekleri, çayımız, suyumuz, kahvemiz, iki komşu beraber çay içmemiz, kahve içmemiz, hemen çat kapı gidip çay içeceğiz, kahve içeceğiz dememiz.
gene Türk restorandasın, dua et.
Evet, gene de öyleyim.
<laughs> Yeah.
Aynen helal bir şey bulabiliyoruz. Helal yemek bulabiliyoruz.
Aynen öyle.
Yemek içmek sıkıntı ama gezmek için güzel yerler. Ge- gelip görmek, gezmek lazım. Dünyayı keşfetmek lazım.
Aynen. <laughs>
Sonra da senin gibi bir YouTuber'la tanışmak <laughs> lazım.
Kısmet işte, dünya küçük.
Evet, kısmet. Aynen.
Peki Türkiye'den çıktıktan sonra mesela sen ilk defa mı yurt dışına çıktın?
Yok, daha önce Kıbrıs'a gitmiştim. Ondan önce de <laughs> Kıbrıs'a gitmiştim.
Benden iyiymiş. Ben.
on gün falan kalmıştım.
Hı hı.
Kıbrıs da güzel. Orada bizim yavru vatanımız. Ama şey, e, tabii ki orası bir yadırgamadık orada. Ama burada biraz yadırgadık insanları, dilini bilmiyoruz.
Hı hı.
Hiçbir şeyini bilmiyoruz ama iyi, güzel. Gezmek için iyi.
Ülke dışına çıktıktan sonra peki bakış açında değişiklikler oldu mu?
Yani tabii oluyor.
Hala bohça yapmaya devam mı?
Yok bohça.
<laughs> Hurç takımı falan.
Ya ama şey, şimdi geleneklerimizi, e, örf adetlerimizi yok etmemek lazım.
Yani orası da var.
Çok aşırıya kaçmadan yok etmemek lazım. Mesela bir oğlumuz evlenirken, kızımız evlenirken bohça, gelin keyifli oluyor onlar.
Aynen öyle. Ya yüklenme işi olan evine yeter artık.
<laughs> Oğlan evi de kız evi de şimdi aynı oldular.
Evet. Aynen. Çok masraflı.
Yani aynı oldular, çok masraflı. Tabii altın bileziktir, işte atıyorum düğün salonudur, gelinliktir pahalı. Ama el örgülerimiz oluyor. Ondan sonra ne bileyim çeyiz yapmak keyifli. Bohça götürmek keyifli.
Sen sen şimdi kızı evlendirirken altın şu bu falan isteyecek mi?
İstemeyeceğim. Gönüllerinden ne koparsa, herkes kendine ne yaparsa. Ben de oğlumu öyle istemelerini isterim yani.
İşte bu.
Ama ben kızıma diyeceğim hani Allah nasip ederse diyeceğim E, gönlünüzden ne koparsa, onlar ne yaparlarsa, geçimleri altın olsun, hayatları altın olsun, beraber kazanıp yapsınlar.
Hı hı. Vietnam'da evlilik bence biraz daha az masraflı ya.
Daha az masraflı.
Evler sade.
Şöyle evler sade, bir de Vietnamlı bir insanla evle, bir kızla evlenirsen şöyle çok saygılı oluyorlar. Türk kadınlarından daha şöyle, hani herkes için değil de bu bazı genel kişiler için e, şey e, böyle kıskançlıkları yok.
Hı hı.
Böyle daha güzel bakıyorlar anne babaya, saygıları, sevgileri.
Hı hı.
Tabii çoluk çocuğa, aileye güzel.
Kaynana gelin şeyi yok falan.
Ve aynen kaynana gelin aynen aynen.
Kaynanacılık oynalıyla.
Ben kaynanamla on üç sene beraber oturdum. Hala da on sekiz yıllık evliyim. Hala beraberiz.
Dünyamı zindan etti o kaynana o.
Yok yok etmedi. <laughs> Etmedi. Memnunum kaynanamdan.
Allah herkese öyle kaynana versin o zaman.
O da o da benden memnundur inşallah. Hani gör
Kaynana.
yani memnunum diyor ama inşallah memnundur. Yani kayınlarımla, kaynanamla birlikte yaşadık.
Hı hı.
Eltilerimi seviyorum. Hepsi ayrı ayrı iyiler.
Şimdi kameraya karşı öyleydi ya.
Yok.
Korkuyor eltiler sizden. <laughs>
<laughs> Yok yok korkmuyorum.
Ee, kamera arkasında sen yine dökül.
Hele e, dök- dökülür, dökülürüm sen kamerayı kapatınca.
Vardır birkaç eltinin bir şeyi. Ee, Ahmet'in oğlu, Mehmet'in oğlu <laughs> dedikodu.
Oo, dedikodu bende çok. Laf çok bende, anlatırım ben sana.
Ee, vallahi.
<laughs> Öyle yani Vietnam'dan evlendirelim seni de. <laughs>
Kısmet artık bakıyoruz. Ya şimdi bizim mesela gerçekten Türk kadınları kadar mükemmel kadın yoktur.
Evet Türk yani.
Ama son zamanlarda bu sosyal medya ve özentilik sayesinde insanları şey yaptılar yani çok fazla.
Evet, o bitirdi zaten. O bitirdi. İnsan bir şey paylaşmaya mesela kendini bilen insan paylaşamıyor. Çünkü neden biliyor musun?
Hı hı.
Kocası olmayan var. Olup gelemeyen var. Parası olmayan var, durumu olmayan var. Onun için özendirmemek lazım. Ee, özendirmemeye çalışıyorum ben kendi adıma söyleyeyim.
Aynen öyle.
Öyle yani. Ee, Ama dediğin gibi sosyal medya, medya şey yapıyor. Çok özendirip,
Bir de çoğu böyle artık em, yanlış olan şeyler de normalleştirildiği için ve bu normalleştirilen şeye karşı çıkan bakışlara da e, geri kafalı dendiği için
evet, aynen. Aynen. Tabii. He, aynen. Şu şey mesela e, e, televizyonlarda bazı programlar var. İsimlerini vermeyeyim ama bazı programlara bakarak özenti yapıyorlar.
onlara.
Kadın, kız, erkek hepsi yani on, on yapıyor ben de yapayım. Demek ki dünyada bu da varmış. Bu da yapılabiliyormuş. Aman o yapıp kendini teselli ede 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 normalleştiriyorlar. Sonra da iş şeyinden çıkıyor.
Hı hı. Bir de ben e, gerçek kadın ve erkek eşitliğini bu ülkede gördüm aslında.
Evet, ben de onu fark ettim. Şöyle fark ettim. Şimdi ka- bir e, otelimizde iki İki bayan, iki de erkek çalışanlar var.
Hı hı.
Onlar ikisi kardeş gibiler. Böyle hani biz belki de biz çocuklarımızı güvenemezdik. O erkek işte onun öyle olmaz, yanında olmaz ama kardeş gibiler. Birbirlerine çok saygılılar. Böyle bizlere olsun kendilerine de çok saygılılar. Hiç dövüş, kötü söz hiç yok bunlarda. Hep güler, hep gülüyorlar. Hep böyle güzel konuşuyorlar. Öyleler yani, güzeller.
Bir de şey, e, bizim Anadolu kadınları gibiler. Şimdi bizim Anadolu kadınları mesela çok çalışkan olur ya.
Aynen. Evet, aynen.
Genel aynen bunlar da çok çalışkan.
Evet, bunlar çok çalışıyorlar. Bunlardaki keyfi ben bak gerçekten çok imredim. Şöyle Türkiye'mizde böyle bir keşke böyle bir şey olsaydı. Çalışıyorlar, sabahtan akşama kadar çalışıyorlar. Akşam akşam çıkıp denizde yüzüyorlar. Sonra çıkıyorlar deniz kenarında sahilde hem türkü söylüyorlar, kendi şeyleri var.
Aynen mikrofonlarında.
Hopar- hem mikrofonları var. Hem şarkı söylüyorlar, hem eğleniyorlar, hem e, yiyorlar, mangal yakıyorlar, kendi yiyeceklerinden yiyorlar.
Hı hı.
Çok hoşuma gitti yani keşke Türkiye'mizde de böyle bir şey olsa. Yani öyle olmuyor.
Hı hı.
Bazen rahat adım atamıyorsun Türkiye'de. Bir mesela bir parka yalnız gidemiyorsun.
Bir de ben şöyle bir şey fark ettim. Şimdi ben sigara ve alkol kullanmayan bir insanım.
Evet.
Ha, tavsiye de etmiyorum. Yani yanan bir şeyin dumanını içine çekmek de mantıklı değil.
Evet yani aynen. Yani çok
Sarhoş eden de. Ama burada mesela sahilde on yirmi kişi herkes biralarını içiyor.
kartonla içiyorlar.
Aynen koliyle, direkt koliyle biralarını içiyorlar ve hiçbir şekilde şey yok mesela.
Bir tane bile değil. Kar, koliyle. Aynen.
Abo sarhoş, bunlardan uzak durak, başımıza bela alırız yok.
Yok. Yok biz geç vakite kadar denizin kenarında durabiliyoruz. Hiç kimse hepsi bize xin chào diyor, hello diyor. Hepsi bizim yani yabancı olduğumuzu hissedip ondan nereli olduğumuzu soruyorlar ama hiç böyle tehlike yok.
Hı hı.
Çok rahatım ben burada.
Aynen relax.
Çok rahatım ama Türkiye'de öyle değilim.
Ha ben açık konuşayım. Türkiye'de ya şimdi Türkiye'de ben Türkiye turu yaptığımda çok mükemmel insanlar, çok güvenli aileler gördüm, tanıdım.
Evet. Aynen.
Ama alkol mesela konusunda Türkiye'de bir tık alkol içenlerden uzak duruyoruz.
Evet çünkü aklı başında olmuyor.
Tedirgin ediyor.
Aklı Evet, evet.
Ayyaş aman.
Mesela ben e, yaşadığım bir hikayeyi anlatayım. Kursa gidiyordum Aksaray'da yaşadığım şehirde.
Hı hı.
Kursa giderken böyle bir abuk subuk yürüyen birine rastladım. Kaçacak yer aradım. Çünkü ne içtiği belli değil. Keşke alkol içse, başka şeyler de içiyordur muhtemelen.
Hı hı.
Çünkü üstü başı çamur olmuş, korktum. Yani gündüz gözüyle Aksaray'da ya da Türkiye'de gezemiyorsun çok rahat. Bir kadın baş- başına gezemiyorsun. Çocuklarına emanet edip işte şuraya gidin buraya gidin diyemiyorsun. Mesela oğlum şu an Türkiye'de ama ben e, kesinlikle hep aklım onda. Bir şey mi yapacaklar, kötü alışkanlık mı yapacaklar? O yüzden hani burası çok rahat.
Hı hı.
O yönden çok rahat.
Bir de ben şunu fark ettim. Burada mesela iki üç yaşındaki çocuk bile sokakta bırakıyorlar.
Evet, bırakıyorlar.
Hiç aman şu olur bu olur derdi yok.
Aynen.
Kıbrıs'ta da gördüm ben ama Kıbrıs'ta bura gibi değil. Orası da çok başka. İnşallah gitmek nasip olur.
Hı hı.
Oradaki insanlar da e, fazla genişler. O da bizim Anadolu insanımıza, sen de Anadolu, biz ben de Anadolu. E, Yanlış bize göre. Ama başka Ege tarafına işte tarafına falan doğru gelebilir ama bizim tarafımıza gelmiyor öyle yani.
Hı hı.
Fazla genişler onlar da.
Aynen öyle.
Bunlarda genişlik diye bir şey yok. Ama çok saygılılar. Kesinlikle kadın erkek çok saygılılar.
Bir de burada mesela aslında ben şunu fark ettim. Bizim Türkiye'de açıklık oranı daha fazla sanki neredeyse.
Evet, aynen. Denizde ben onu çok fark ettim. Bizim Türk milletimiz, yani Antalya'ya gittiğimde de Alanya'ya ve Mersin'e gittiğimde de her yerde de gördüm. Aşırı açıklar. Açıklığı hani herkese saygı duymak lazım. Ben saygı duyarım çünkü sen açarsın, ben açılmam, ben kapalıyımdır, sen açıksındır.
Hı hı. Yo, biz de saygı duyuyoruz.
Önemli değil.
Aynen öyle.
Herkesin görüş açısı farklıdır. Hiçbir zaman yadırgamadım, hiçbir zaman onları yargılamadım da.
Hı hı.
Ama e, bizim Türk milletimiz daha çok açık. Yani e, buradakiler özentilikten biraz da fark ettim.
Biraz daha öyle geldi. O da özentilikten sanki ya. Buradaki fark ettin mi? Avrupalılar aslında daha kapalı.
Yok, aynen Avrupalılardan ziyade ben Vietnam'ın insanı daha kapalı gördüm. Avrupa'daki in- bak Ruslar da var burada ve çok e, şey giyiyorlar. E, çok açık giyiyorlar. Ama e, Vietnam'ın halkı da kendisi ço- hepsi küçücük çocuk bile hiç e, edepsiz giydiğini görmedim. Deniz kenarında bile görmedim.
Bir de aynen. Bir de şimdi arkadaşlar mesela genel olarak her yerde gece hayatı var. Mesela Antalya'ya da gittiğinizde barlar sokağında veya Bodrum'a gittiğinizde barlar sokağında yine böyle dans eden kadınlar görebilirsiniz.
Evet,
Yine böyle işlek yerler görebilirsiniz. Ha, burada da onlar mevcut.
evet.
Asya'ya gelince bunları çekince insanlar zannediyor ki tüm sokaklar böyle kadınlarla dolu, işte aileyle gezilecek yer yok vesaire. Bak mesela sen giderken nasıl mesela aile ortamı olarak vesaire?
Ben evet. Görüş gö- gör- gördüğüm için hani bu hani
Yani öyle her yer mi şey mesela, yoksa güzel yerler de var.
hani yok ben mesela burada buraya geldiğimde a, rahat gezebildim. Bak o barlar sokağına da girdik, oraya buraya da girdik ama ben Antalya'da ve Bodrum'da girdiğimde bana yadırgılı baktılar. Bizim Türk milletimiz bakıyor. Yani bizim insanlarımız bak burada hiç yadırgamıyorlar. Hiç sen de girebiliyorsun, o da girebiliyor. Ben de girebiliyorum. Hiç böyle dikkatlerini bile çekmiyorum ben.
Burada tamamen mutluluk üzerine kurulu bir hayat var.
Çok aynen. Hiç stresleri yok, hiç dövüşleri yok.
Mesela normalleştirmiyorum hiçbir şekilde ama burada ladyboy veya cinsiyet değiştirmiş sap saçma bir makyaj bile yapsa sırf mutlu olsun diye aa ne kadar güzelsin deyip devam ediyorlar.
Aynen. Evet.
Kimsenin dışladığını bile görmedim.
Evet, aynen. Hiç kimse kimsenin hayatına karışmıyor. Sadece mutlu oluyorlar. Sadece gülüyorlar. İşte hiç problemleri yokmuş gibi. Yani yok gibi. Yoklar yani. Yok problemleri yok.
Elindekilerle mutlu olmayı biliyorlar.
Aynen çalışıp sadece yemeği yiyorlar. Sonra da Bu kadar yani hayatları bundan ibaret. Geleceği düşünmüyorlar. Şöyle gelecekte bizde kim Türk milletimizdeki hırs var. Arabamız olsun, evimiz olsun.
Ahmet'in oğlu, Mehmet'in oğlu, acı şu arabayı alayım, hava atayım.
Aa, o, aman aynen aynen.
Bak eltimgil ne almış, biz ne yapamadık, senin çocuklar nerede, ne yapıyor?
<laughs> Biz de aynen biz de alamadık şu.
Senden çok senin cebi düşünüyorlar.
Aynen evet evet.
He, öyle değil mi yani?
Aynen. Benim eşim yıllarca ben on sekiz sene oldu.
Bak şimdi eşin yurt dışında çalışıyorsa e ne etti, bir ev alamadı mı, bir mal alamadı mı, yıllardır yurt dışında ne yapıyor?
Evet. Aynen diyorlar tabii. Tabii tabii söylüyorlar canım. De- diyorlar, çok söylüyorlar hem de.
Demezler mi?
Bütün eskiden çevremdeki insanlara bakıp ben eşimle çok dövüşebiliyordum ama şimdi onu yapmıyorum.
Hı hı.
<laughs> Evet alıştım.
Alıştın artık, sen de gördün hayatı zorlukları.
Çünkü hayat benim yaşadığımı biliyorum, harcadığımı biliyorum.
Hı hı.
Ondan sonra ne bileyim geleni biliyorum, gideni biliyorum.
Hı hı.
Eskiden cahildim böyle anla- anlayamıyordum. Hani başkaları için dünya kurulmadı. Kendimiz, iki çocuğum, eşim ne dersek birbirimizden be- kendi kendimize, kendi yağımızda kendimiz kavruluyoruz.
Aynen.
Bu yani öyle.
Ya bir de şimdi eskiler mesela bizim ailede e, geçmişte anne ve babalarından gördükleri örf adetlere göre yaşadıkları için bir süre sonra mesela benim aile de çevredeki faktörlere göre tamam deyip çoğu şeye anlayış göstermeye başladı.
Evet. Evet. Evet, aynen.
Çünkü onların da ben e, hiçbir suçu yok. Hiçbir konuda suçlamadım. Çünkü onlar da ne gördüyse onu ister istemez devam ettiriyorlar.
Evet, aynen. Tabii aynen. Mesela büyüklerimiz sürekli şey yapıyorlar. Mesela yeni bir gelin olduğu zaman işte diyorlar ki aman bizim zamanımızda böyle değil. Aslında hayat biraz değişti. Ee, zaman değişiyor.
Zaman değişiyor ya. Her zaman farklı ki.
Her zaman değişiyor. Eskiden telefonlarımız yoktu. Mektuplarla hallol hani o zaman işlerimizi öyle hallediyorduk ama şimdi şimdi şöyle e, saygı duymak lazım.
Hı hı.
Bazı büyüklerimiz mesela saygı duyduğu zaman e, her şey güzel olacak.
Hı hı.
Hani tamam o öyle zaman insanı, işte Z kuşağı, çocuklar yeni nesil. Yani bizler belki öyle evlendik, çocuklarımız nasıl evlenecek? Belki de hiç düğün istemeyecekler dediğin gibi görüşleri farklı olacak.
Aynen öyle.
Ne bileyim mesela ben burada çok Türk tanıdım. Hepsinin görüşleri farklı farklı. Hepsi mesela diyor işte burası daha rahat, işte dedikodu yok, kimse kimsenin arkasından laf etmiyor. Yani buraları ve Avrupa'yı atıyorum işte başka yerleri gördükçe insanların görüş açıları da değişiyor.
Aynen öyle.
Çocuklarımız da değişiyor tabii ki haliyle.
Hı hı.
Onun için öyle yani.
Ya çünkü bir şeyler öğrendikçe bakış açın daha da gelişiyor, daha da değişiyor.
Ama güzel bir yer. Aynen. Evet, aynen, aynen.
Yine ilerleyen bölümlerde de bakalım seni görürsek <laughs> dışarıdayken de
Yani görürsen ben yaşlanınca dur bakalım nasıl olacağım. Ge- Kaynana olunca.
yok yaşamaya gerek yok ya, bu hafta falan denk gelirsek yine dışarıda bir bakalım, şöyle bir çekim yapalım.
İnşallah, aynen. Bakalım çekelim, çekim yapalım seni.
<laughs> Bulmuşken çekek. <laughs>
Aynen. Burada ikimiz gezelim, şöyle bir çekimleri yapalım, konuşalım.
Televizyonlarda şey diye buradan işte sevdiklerine falanlara eltim ile selam söyle.
E, Buradan, e, buradan anneme, kaynanama, kayınlarıma, Ali Kemal'ıma, çocuğuma selamlar gönderiyorum. Eşime, dostum, arkadaşlarıma hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun.
Abone olup beğenmeyi, daha güzel içerikler gelmesi için destek olmayı unutmayın arkadaşlar.
Unut, aynen unutmayın.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
<laughs> Bay bay.
Şimdi arkadaşlar Vietnam ucuz dediler dedi. Hayat ucuz dediler. Geldik, ucuz bir şey bulamadık dediler. <laughs> Senin isim neydi abi?
Tahsin.
Tahsin abi. Yenge senin isim?
Hülya.
Hülya abla. Kendileri nereden geldiniz abi?
Ankara'dan.
Ankara'dan gelmişler. Meslek neydi abi?
Emekli öğretmen.
Emekli öğretmen.
yirmi günlük taptaze.
He, yirmi günlük taptaze emekli öğretmen. Dedi ki kardeşim emekli olduk. Ucuz dediler. İşte izledik YouTube'dan videoları, geldik dedi. Bakalım ne kadar ucuzmuş, neler ucuzmuş anlatsın. Buyur abi sen anlat kendin. Anlatarak devam edelim geze geze.
Vallahi geldik Vietnam'a. Önce Ho Chi Minh'e geldik. Ho Chi Minh'de öyle bir ucuzluk göremedik. Ee, zaten e, Vietnam yemeklerine kaşık süremedik. Bir, bir çorbalarından bir tas istedik, bir kaşık yiyemedik. Sonrasında e, mecbur Avrupa yemekleri yedik. Avrupa yemekleri de Avrupa'yla, e, İstanbul'la, Ankara'yla aynı fiyat. Öyle idare ediyoruz işte. Vietnamlılar hoş, hoş insanlar, güzel insanlar fakat özellikle şoför e, esnafı para gördü mü bir çıldırıyor. Elinden parayı çekmeye çalışıyorlar, hile yapıyorlar. iki yüz lirayı veriyorum, parasının arasına sokuyor. Diyor yirmi lira verdin, otuz lira daha ver. Ben dedim sana gösteririm şimdi. Polis gelsin de ben anlatayım sana, hemen paranın üstünü verdi, gülüyor. gülüyor. Sussan parayı alacak. Böyle özellikle şoför esnafı biraz sıkıntı.
Vallahi yemekleri ben hiç sevmedim. Ağız tadımıza hiç uymuyor.
Biraz yakın tutalım.
Ağız tadımıza uymuyor yemekleri. Ben hiç beğenmedim yemeklerini. Denildiği kadar da ucuz değilmiş. Vallahi kimsenin gelmesini tavsiye etmem açıkçası.
Nasıl burada yaşayabilir misin bir Türk kadını olarak?
<laughs> Hayır kesinlikle yok yok hayır kesinlikle yaşayamam.
Niye mesela ya, cennet gibi değil mi? Stres şu bu.
Ee, yemeklere uymuyor. Ah, yani yemeklerini yiyemiyoruz. Bir yere gidip otursak aa, hep pirinç, makarna, her şey pirinçle yapılmış.
Evet.
Aa, o yüzden aa.
Türkiye'de gezdiniz mi? Nereleri gezdiniz?
Evet, Türkiye'de evet Türkiye'nin Antalya, İzmir, Kuşadası yani on, burası oranın tırnağı olamaz diyeyim.
Türkiye'ye kıyasla nasıl?
Yani beğenmedim.
Aynen öyle.
Teşekkür ederim.
Ya şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere bu tur işleri vesaire çoğaldığı için buralar çok daha toz pembe, daha ucuz gösteriliyor. Ama bu şekilde yani beğenmeyenler de oluyor. Çünkü burada eğer bir Türk gibi yaşarsanız maliyetler daha da artıyor. Bakın ucuz şeyler var ama Vietnam, Vietnamlı gibi yaşayanlara biraz daha ucuz. Ama onun harici birazcık fiyatlar artıyor. Yani genel olarak bu herkesin yorumu. Yani eşyalar vesaire, elektronik mesela ucuz, tamam bazı şeyler ucuz. Ama inanın market fiyatları olsun, bazı şeyler olsun o kadar da ucuz değil. Yani ben de direkt yaşamış, tecrübe etmiş, deneyimlemiş her insanın görüşlerini sizlere aktarıyorum. Sizler de buraya geldiğinizde ona göre yani bir şeyler yaparsınız işte.